Basketbol koçu olsan sence nasıl olurdun?
Baskette en önemli şey bence savunma.
Yani koç olsan.
Normal basket koçu işte.
Yani ama yani <laughs> nasıl olurdu sence böyle? Nasıl nasıl bir kariyerin olurdu?
Basket, baskette ben savunmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ya. Savunma çok önemli bence. Dünkü maçta mesela ben onu gördüm. Savunma, Fenerbahçe daha iyi savunma yaptığı için kazandı. Rakip savunmayı iyi yapamadı. Bence biraz Monaco'da şey vardı bir de. Normal lig maçlarında Fenerbahçe'yi yendik. Hani bir rahatlık vardı. Yine yeneriz. Rahatlığı vardı Monaco'da. Ben onu gördüm. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama Fenerbahçe çok iyi savunma yaptı.
Bir de daha çok müdahale etme şansın var, daha çok mola var. Yani o müdahaleler falan Sergen Yalçın için.
Ama daha az adam var.
Ama belki bu da bir avantaj mı olur ya da bilmem.
Bilemiyorum yani. Basket takımları kaç? on iki on üç kişi oluyor herhalde.
Yani evet on iki ama
Dün Fenerbahçe çok iyi oynadı. Çok hele, hele son, son iki periyotta çok iyi oynadılar. İnanılmaz savunma yaptılar. Yani Monaco e, basket atmakta çok zorlandı. Bakma sen son periyotta o üç tane dört tane Fenerbahçe hücum faul yaptı gereksiz yere. Ben koç olsaydım orada sahaya girmiştim mesela. iki üç oyuncuya saldırmıştım falan. O hücum fauller vardı ya hani üç tane yaptılar arka arkaya. Orada ben antrenör olsam sahadaydım.
ya zaten ne kadar stres düşünsene.
O kadar fark var. Abi o kadar fark varken şimdi hücum faulü ne ya? Hücum faulü mü yapılır orada artık yani? Hücum faulü niye yapıyorsun ki? Hani oyuncunun zeki olması gerek diyorum ya. Şimdi hücum faul demek topu rakibe vermek demek. Rakip sana gelecek basket atmaya bu sefer. Çok mantıksız bir şey. Bir de üç sayılık atarken adama faul yaptılar. Adam bir hem üç sayı hem üç tane faul attı. Sonra bir de oyuna başladı. Allah'tan orada fark açıktı. Orada kafa kafaya olduğunu düşünsene. Kupayı verirsin. Ya bir hata kupayı verdirir baskette. O hücum faullerde falan ben ilk antrenör değildim. Atılmıştım yani kesin. <laughs>
<laughs> Tebrik ediyoruz Fenerbahçe Beko'yu bir kez daha sevgili seyirciler.
Ben de tebrik ediyorum.